Denizli'de Kurban Bayramı'nın ilk günü binlerce kişi Delikli Çınar Meydanı'nda belediyenin düzenlediği bayramlaşma programına katılırken DRT Denizli Gazetesi Haber Müdürü Murat Acar, AK Parti Denizli Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyon Üyesi Mehmet Yüksel'in Kurban Bayramı ile ilgili görüşlerini aldı. Yüksel, Denizli hemşehrilerinin Kurban Bayramı'nı kutladı ve ilimizde yaşanan son gelişmeleri ve yatırımları değerlendirdi.
Ailesiyle
Denizli Belediyesi'nin gelenekselleştirdiği bayramlaşma törenine katılan AK Parti Denizli Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyon Üyesi Mehmet Yüksel, DRT mikrofonlarına Denizli yatırımlarını değerlendirdi.
paylaşmaları kadar şey, yani paylaşım Kurban Bayramı'nda bir noktada getirdi. Birbirini hatırlamayı da
Delikli Çınar Meydanı'nda düzenlenen bayramlaşma töreniyle hoşgörü, yardımlaşma ve dayanışma duygularından yararlanarak bu kutlu günlerde birlik ve beraberliğin arttığını söyleyen AK Parti Denizli Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyon Üyesi Mehmet Yüksel, Kurban Bayramı'na bir kez daha ulaşmanın sevincini yaşadıklarını belirtti.
bu bayramda hoşgörü dolu güzel bayram dünyada. Efendim az önce burada bayramlaşma vardı ve böyle bir yerde örneği olmayan sanki bir düğün yeri gibi ortaya koyuyor.
Yüksel, dini bayramlarımızın en önemli özelliği sevgi ve hoşgörü ortamının yayılmasıdır. Her bayramın kendi güzelliği vardır.
Dili yok. Yani siyasi dili herkes orada görevlisi.
Müslüman bir ülke olarak da Kurban Bayramı'nı en iyi şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Ülkemizde bu bayramda insanlar birbirleriyle yardımlaşır.
Kulüplerimiz
Kurban kesmeye gücü yeten vatandaşlarımız kesmiş oldukları kurbanlarının inancımız gereği üçte birini kendi ailesi, üçte birini yakınları ve diğer üçte birini ise ihtiyaç sahibi kesemeyen dostlarıyla paylaşmalı.
yanında, işte belediye aslında geçiyor yıllardır. Biz bunu bir getirdik ve Denizli'de valisiyle, belediye başkanıyla, milletvekiliyle, sivil toplum örgütüyle, herkese açık bir alan meydanda.
İslam paylaşım dinidir. Kurban Bayramı da bu noktada hoşgörüyü, birbirini hatırlamayı da gündeme getirmekte.
Belediyemizin ve valimizin önderliğinde burada kurulan bu meydan
Bu bayram kazasız, sevgi dolu, insanların birbirleriyle kucaklaştığı güzel bir bayram olsun dedi.
halkla bayramda hakikaten Türkiye'de örneği yok. Burada vatandaş
Belediyenin Delikli Çınar Meydanı'nda düzenlediği bayramlaşma organizasyonuna katılımın oldukça yoğun olduğunu söyleyen Milletvekili Yüksel, bu buluşmayla sevgi ve hoşgörü ortamının daha da pekiştiğini belirtti.
açıklayarak bayramlaştı bir alan burası. Zaten bayram özelliği burada. Yani herkes
Yüksel, belediyenin bayram programını gelenekselleştirdiğini söyleyerek, bayramların siyasi dili yoktur.
sevgi ortamını daha da artırmak. Bayramın en büyük özelliği.
Sivil toplum kuruluşları, kamu ve belediyemiz yıllarca kendi binasında kendi içinde bir bayramlaşma yapıyordu.
Dolayısıyla paylaşımı oldukça çoğalan, artan ne kadar çok insanla paylaşırsanız bu bayram çok güzel gelişir ve artar.
Biz bu durumu değiştirmek istedik ve valisi, belediye başkanı, milletvekili ve sivil toplum kuruluşları ve siyasi partilerimizle herkese açık bir alanda, meydan çadırında halka açık olan bir bayramlaşma gerçekleştiriyoruz dedi.
Bunu da Denizli olarak yıllardan beri geleneksel hale getirdik. Çünkü buraya gelenler siyasi olmuyor. Hangi görüş ve düşünce, hangi etniklikten olduğu sorulmuyor.
AK Parti Milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyon Üyesi Mehmet Yüksel, Denizli'nin Üçler bölgesine şehir hastanesi yapılacağını yineledi.
Herkes burada inancı gereği bir araya geliyor. Kucaklaşıyor. Bu bayramın kutlanmasının en güzel örneği oldu.
Şehir hastanelerinin birinci etap projesinin Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın da katıldığı törenle başladığını, birinci etapta 14 ilde 15 hastanenin protokolünün imzaladığını hatırlatan Yüksel, ikinci etapta Denizli Şehir Hastanesi'nin hayata geçeceğini ifade etti.
Efendim, şehir hastanesi konusunda birinci etapta Denizli'nin 11'isi bazı kısım gerçekleştirildi. Ancak siz Denizli'ye müjdeyi verdiniz. İkinci etapta şehir hastanesi Neler söyleyeceksiniz? Şehir hastaneleri ciddi bir yatırım, ciddi bir proje. Bununla ilgili Denizli dahil 35 tane ilimiz bu projeye dahil.
Bunların içerisinde tabii projelerin hayata geçmesi için mutlaka Yüksek Planlama Kurulu'ndan geçmesi gerekiyor. Denizli bu çok daha önceden Yüksek Planlama Kurulu'na girdi. Ancak burada bir karar vermek durumundaydık. O da daha önceki TOKİ marifetiyle yapılan, sadece binanın teslim edildiği ama iç tesisatının döşenmediği, içinin bakanlık tarafından hazırlandığı ve o il tarafından, özel idare tarafından hazırlandığı bir yapı tarzıydı. Veya İl Sağlık Müdürlüğü'nün bütçesinden harcamayla yapılacak bir tarzdı. Diğeri de şimdi yeni çıkardığımız ki o da meclis biliyorsunuz 12 Temmuz'da kapandı. O tarihte kapanırken torba yasa içerisinde çıkan, torba yasayla birlikte çıkan bir sağlık kanunu vardı. Burada yap kiralı devret modeli. Daha önce uygulanmakta olan yap işlet devret modelinden farklı olarak burada yap kiralı devret modeli. Daha önceki uygulamada vatandaşımız, müteahhidimiz kamuya ait bu ihaleyi aldığı zaman o işi bitirdiğinde kendisi işletip belli bir süre sonrasında 20 sene, 30 sene, 40 sene sonrasında iş yerini bakanlığa, devlete iade ediyordu. İşlettikten sonra iade ediyordu. Ama şimdi bu yeni yasada tam tersine yine müteahhit, işletmeci ihaleyi aldıktan sonra o kamu işini tamamlayıp bitiriyor. Anahtar teslimi ilgili bakanlığa kiraya veriyor. 25-30 yıl, 20 yıl anlaşmada neyse ihalede o şart içerisinde 20-25 yıl boyunca Sağlık Bakanlığı burada kiracı gibi duruyor. A'dan Z'ye iç donanımı tamamlanmış, tesisatlar tamam, bütün teknik donanımlar hazır. Anahtarı açıp ameliyatlar yapabileceğiniz, muayene yapabileceğiniz haldeki bir donanımlı hastaneye kavuşuyorsunuz. İhale ilan tarihinin ilanını bekliyoruz. O safhaya geldik. Çünkü bütün ihale şartnameleri hazırlanıyor. Bütün hazırlıklar tamamlanmak üzere. İnşallah kısa sürede ne zaman ihale yapılacağını ilanını çıkılacak. Bu da Ekim sonu Kasım ayı içerisinde bekliyoruz. Dolayısıyla hiçbir yere şehir hastanesi gitmedi. Hiçbir ile kaymadı. Dolayısıyla şehir hastanesi yerinde duruyor. 600 dönümlük alanda inşallah son derece teknolojisi ve modern yüksek hastane toplumumuzun sağlık için hizmetine sunulacaktır.
30 Mart 2014 yerel seçimlerine az bir süre kala seçim çalışmalarına teşkilat olarak tüm hızla devam ettiklerini belirten Yüksel, Denizli'de üzümcülük ve bağcılığın gayet iyi noktaya geldiğini, sera ve yaş meyve sebzeciliği anlamında önemli gelişmelerin yaşandığını kaydetti. Vatandaşların üretim, hasat ve satış noktasında yaşadığı sıkıntıların önünü açıp daha iyi imkan sunabilmek için yatırım yapılacaksa da vatandaşların bunlardan yararlanabilmesi için halkı sürekli bilgilendirdiklerini kaydeden Yüksel, bakanlık nezdinde yapılan çalışmaların takipçisi oluyoruz. Denizli'de yapılan her yatırım ülkemize bir katkı demektir. Biz de bu katkıya bir nebze yardımcı olabiliyorsak bundan mutluluk duyarız. Denizli'de ağırlıklı olarak yatırımların tarıma dayalı olduğunu söyleyebiliriz. Tarım Bakanlığı'nın 13 milyar TL'lik bir bütçesi var. Bu 13 milyar TL'nin 9 milyarı hibe ve destek olarak çiftçilerimize dağıtılıyor. Dolayısıyla ilimizdeki çiftçilerin de bu desteklerden en iyi şekilde yararlanabilmesi için bilgilenmeleri gerekir.
Tarım Bakanlığı'nın 2005 yılında çıkardığı Tarım Sigorta Kanunu'yla çiftçiler ürünlerini sigorta kapsamına alabiliyor. Burada ciddi rakamlar da olduğu için Tarım Bakanlığı yapılan sigortanın %50'sini kendisi karşılıyor, diğer kalanı ise çiftçi hasadını kaldırdıktan sonra ödemek kaydıyla yapıyor. Çiftçilerimiz muhakkak tarım sigortalarını yaptırmalı dedi. AK Parti Denizli Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi Mehmet Yüksel, Plan ve Bütçe Komisyonu'nun hızlı bir sürece girdiğini belirterek 2014 bütçesinin de 2013'e göre daha ihtiyatlı ve biraz daha tasarrufa yönelik bir bütçe olacağını söyledi.
Bu 13